Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, on dokuz yirmi beş Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta pazartesi ve salı günü Ay Akrep burcunda ışığını kapatıyor. Biraz içe dönme, şöyle bir gözden geçirme dönemindeyiz. İş konularınız, kariyeriniz, sorumluluklarınız, görevleriniz, buralardaki gelecek hedefleriniz, planlarınız nedir? Bunlara ne kadar ulaştınız? Veya amaçlarınız doğrultusunda yapmanız gereken, atmanız gereken adımlar nedir? Bunları bir böyle gözden geçirebileceğiniz bir dönemdesiniz. Ay ışığını kapatırken sezgilerinizi de güçlendirebilir. Yön arayışlarınızda çevrenizden gelen işaretleri takip edin. Özellikle otorite figürlerinin, üstlerinizin, aile büyüklerinin üzerinizdeki etkisi olabilir. Buralarda da belki vereceğiniz kararlarda bu tesirler önemli olabilir sevgili kovalar. Çarşamba ve Perşembe günü Ay Yay burcunda olacak. Daha entelektüel, daha kültürel, daha vizyoner olabileceğiniz bir enerji var. Özellikle ekip çalışmalarınız varsa ya da bir proje üzerinde çalışıyorsanız ve bunları geçtiğimiz ay başlattığınız konularsa buralarda bir yön değişikliği olabilir ya da süreç içerisinde önemli işaretler alabilirsiniz. Bir sonuç alma, karar verme ve gözden geçirme dönemindesiniz. Bazı arkadaşlıklarınızı ve ekip çalışmalarınızı da yine değerlendirebilirsiniz. Doğru ya da yanlışı bir ayrıştırabilirsiniz hayatınızda. Ve yirmi Aralık'ta Jüpiter artık şans gezegenimiz Koç burcundaki ilerleyişine başlıyor. on altı Mayıs'a kadar hızlı bir şekilde Koç burcunda olacak. Hava burçlarımızı da olumlu etkiliyor. Sizin için de aslında iki bin yirmi üç şanslı başlayacak sevgili kovalar. Üçüncü evinizde olacak. Yakın çevrenizden destek alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bu dönemde özellikle kardeş komşu ilişkileri sizin için daha keyifli olabilir. Kardeşlerinizin hayatında gelişmeler, keyifli bazı olumlu durumlar, sizi de mutlu edecek destekler söz konusu olabilir. Tabii ki Jüpiter ufkunuzu geliştiriyor. Yeni şeyler öğrenmek için daha heveslisiniz. Herhangi bir konuda ilgi duyduğunuz alanda bir eğitim de alabilirsiniz. İş ve ticari girişimleriniz için de size yeni fırsatlar sunabilir Jüpiter. Evet ve yirmi iki Aralık'ta Güneş artık Oğlak Burcu'nda kış gün dönümü, kış mevsimi başlıyor. yirmi üç Aralık'ta bir derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Birçok gezegen Oğlak Burcu'nda on ikinci evinizde. Bu bir hazırlık dönemi. Bir yandan yeni yıl hedeflerinize odaklanıyorsunuz. Bir yandan da şöyle bir biraz hani düzenleme sürecindesiniz aslında. Bu Oğlak yeni ayı hayatınızı iyileştirmek adına ruhsal, bedensel, zihinsel her türlü şifa alanlarında size fırsatlar sunuyor. Çalıştığınız işte, günlük hayatınızda da bazı düzenlemeler yapabilirsiniz, hazırlıklar yapabilirsiniz. Oğlak son derece kararlı ve disiplinli bir burçtur. E, istikrar arar hayatımızda. Siz de yaşamınızda iş kalitenizi arttırmak, hayatınızın düzenini, konforunu arttırmak, sağlığınızı iyileştirmek adına yapılması gerekenleri planlayabileceğiniz ve belki daha kararlı davranabileceğiniz bir süreçtesiniz.
E, zararlı alışkanlıklarınızı ya da artık gerekliliği kalmamış bazı işleri, çalışmaları, alışkanlıkları hayatınızdan çıkarma kararını yeni ayla beraber daha güçlü bir şekilde verebilirsiniz sevgili ko-, e, kovalar. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.